Borofenin en yaygın kullanım alanı enerji, enerji depolama sistemleri. Uluslararası camiada da grafen yerine borofenin yeni süper malzeme olarak tanımlanması oldukça sık bir şekilde karşımıza çıkıyor. Neden? Çünkü enerji sistemlerinde verimi ve kapasiteyi ciddi oranlarda arttırdığını literatürde ve laboratuvar çalışmalarında biz görüyoruz. Bunun dışında savunma sanayinde, kompozitlerde, mikro nano sensörlerde kullanımı oldukça potansiyelli görünüyor. Özellikleri grafenden daha güçlü olduğu için öncelikle balistik uygulamalarda kullanılabilir. Antiradar, yani radara yakalanmama konusunda kullanılması oldukça muhtemel. Bu alanda da zaten bizim Türk Savunma Sanayi ile görüşmelerimiz devam ediyor. Borofeni standart bir bataryaya, lityum iyon bataryaya %3 oranında uyguladığımızda spesifik kapasite değerini %20 ila 30 aralığında arttırdığını fark ettik. Bunu süper kapasitörlere uyguladık. Süper kapasitörlerde borofeni %10 oranında standart bir süper kapasitöre uyguladığımız zaman %75 oranında spesifik kapasiteyi arttırdığımızı ve ortalama olarak %50 ila 70 arasında şarj süresini kısalttığımızı gördük. Bu ne demek? Artık araçların şarj süreleri çok daha kısalacak ve belirli bir oranda verilen enerjiyle, bataryayla alabildikleri yol oldukça uzayacak demek. Dünyada borofen üretebilen ülkeler var. Ama çok az sayıda, bir elin parmağını geçmeyecek sayıda. Bunlar da zaten teknolojide başı çeken ülkeler. Türkiye olarak biz burada başlattığımız çalışma sayesinde onlarla şu an aynı bilgi seviyesindeyiz diyebiliriz. Dolayısıyla biz borofen konusunda bu teknolojiyi yakalıyoruz.
Borofeni neden tercih ettiğimizi sorarsanız aslında gerçekten dünya pazarının önemli bir ihtiyacını görerek bu hikayeye başladık. Ve bu hikayenin başında Türkiye'nin rezervlerine baktığımızda Türkiye'nin öne çıkan en önemli elementi olan borun içerisinde olduğu iki boyutlu merkezimizin de kabiliyetleri içerisinde olan ne geliştirebiliriz diye baktık ve borofen üretmeye karar verdik.
2025 yılında 105 milyar dolar olacak olan bir pazarda pay almak ve Türkiye'nin de dışa bağımlılığını azaltmak aslında başlangıçtaki temel hedefimizdi. Şimdi gün geçtikçe merkezin içinde bulunduğu ekosistemden de faydalanarak çeşitli ürünlerle birlikte savunma, otomotiv, kompozit gibi farklı ürünlere de ürünümüzü çeşitlendirerek evirdik. Şu an savunma sanayimiz o kadar önde ki bizim neredeyse bu ürünümüzü direkt olarak kendi ürünlerine 2023 yılında adapte edebilecek seviyedeler. Bu Türk sanayisinin geldiği noktanın aslında bir göstergesi. Eskiden teknoloji gelişirdi ve o teknolojinin ürünleşmesi sırasında sanayi yetersiz kalırdı. Şimdi ise borofen gibi ileri teknolojik bir ürünün sanayileşme kısmında gittiğimiz zaman şirketlerde karşımızda bu konuda uzman ve ihtiyaç duyan ekiplerle çalışıyoruz. Özellikle borofen 2023'te hayata geçecek olan önemli alanlarda yer alacak. Ve bu Türkiye'nin daha önce geliştirmediği teknolojileri geliştirmeye iten bir noktaya geldik. Bu noktada çok temel, şimdi burada söyleyemeyeceğim ama çok temel bazı ihtiyaçları bu ürünle gidereceğiz.